Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar güzel bir soruyla karşınızdayım. LİMİT yayınlarından. LİMİT yayınlarının soru bankasından arkadaşlar güzel bir soru buldum. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Diyor ki arkadaşlar aşağıdaki atasözünün hangisinde altı çizili sözcüklerin aldığı ekler özdeş değildir? Yani aynı değildir arkadaşlar. Özdeş kelimesinin diğer bir ismi aynıdır, tamam mı? Şimdi burada devrişin fikri neyse zikri de odur diyor. Şimdi bak burada hep i harflerinin olduğunu görüyorsun arkadaşım. Tamam mı? Bunların hangisi özdeş değil? Biz onu arıyoruz. Şimdi devrişin fikri neyse zikri de odur. Bak devrişin fikri, devrişin zikri. Dolayısıyla bak burada tamlayan var. Dolayısıyla bunlar her ikisi de arkadaşlar nedir? Tamlanandır. Yani doğal olarak da iyelik ekidir. Açın karnı doyar, gözü doymaz. Açın karnı, açın gözü. Dolayısıyla bunlar tamlanan ekidir. Bak şu ekler tamlanan ekidir. Dolayısıyla iyelik ekidir arkadaşlar. Acı acıyı keser, su sancıyı keser diyeceksin. Burada şu cümlenin yapısı itibariyle arkadaşlar sıralı ve bağlı cümledir. Bu yükleme bağlıdır arkadaşlar. Yani şuna bağlıdır. Peki buradaki ı'ların görevine bir bakalım. Neyi keser? Acıyı keser. Dolayısıyla iyi halidir. Neyi keser? Sancıyı keser. Dolayısıyla burası da iyi halidir. Yani her ikisi de nedir arkadaşlar? Özdeş olarak kullanılmış. D'ye baktığımda azı bilmeyen çoğu hiç bilmez. Bak bu cümle arkadaşlar çok güzel bir antlaşma sıfat örneğidir. Bak mesela şimdi bunu güzel bir şekilde açalım. Az yemeği bilmeyen insan, dikkat et, virgül, çok yemeği bilmez. Şimdi dikkat et, bak buradaki yemek kelimesi düşmüş. Şuradaki i arkadaşlar buraya eklenmiş. Aynı mantık burası için de geçerli. Peki bilmez yüklem. Neyi bilmez? Yemeği. Neyi bilmez? Yemeği. Bak dikkat et. Buradaki i hali arkadaşlar. Buradaki i'nin görevi her ikisinde de i halidir. Lütfen dikkat, tamam mı? Peki saklı zamanı gelir zamanı. Yani şurayı eliyorum ben. Saklı zamanı gelir zamanı. Bak şimdi sakla yüklem, gelir yüklem. Peki sakla zamanı gelir zamanı. Neyin zamanı arkadaşlar? Onun zamanı. Şunu hemen şöyle biraz silelim. Şurayı size göstereyim arkadaşlar. Şimdi bak dikkat et. Neyin zamanı? Onun zamanı. Saklı zamanı onun zamanı gelir. Yani geliri buraya atarsan dikkat et. Sakla. Neyi sakla? Zamanı sakla. Dolayısıyla şuradaki i nedir arkadaşlar benim için? İ halidir. Yani belirtme ekidir. Peki onun zamanı dediğimde bak burası tamlayan, burası da tamlanan olacaktır. Dolayısıyla E şıkkı arkadaşlar özdeş değildir ekleri bakımından. Birincisi belirtme ekidir, öbürü de tamlanan ekidir. Yani iyelik ekidir arkadaşlar. Umarım mantığını anladınız. Umarım size faydalı olmuştur bu soru arkadaşlar. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere.